10-16 Mayıs Dünya Engelliler Haftası'nda yine geldi çattı. Yine bir sorun çözülür diye bakıyorduk ama bu sefer de seçim girdi ortaya. 2005 yılında çıkan yasayla güzel haklar kazandık diyorduk erişebilirlik üzerine. Ama bir türlü bu erişebilirlik bir düzene sokulamadı. Niye sokulamadı? Çünkü erişebilirlik komisyonu özel olması gerekiyor. Devlet kuruluşu altında erişebilirlik komisyonu olduktan sonra hiçbir kuruma ceza kesemiyor. Çünkü Aile ve Sosyal Politikalar bir devlet kurumu olduğu için bizim de en çok erişebilirlik üzerinde sıkıntı çektiğimiz kurumlar devlet kurumları. Bu devlet kurumlarına ceza kesilmesi gerekiyor. Ama cezayı kesemiyoruz. Devlet devlete ceza kesemez. Bunun tek çözüm yeri erişebilirlik komisyonu özel bir kuruluş olması gerekiyor. Onu denetleyen de devlet kurumu olması gerekiyor. Evet arkadaşlar. Öbür taraftan engelli maaşlarında sıkıntılar var. Çok cüzi, çok düşük miktarda engelli maaşı alan var. Özellikle engelliye bakan anne, baba, özellikle anneler bakıyor. Bu annelerin hiçbir sigortası olmuyor. Çoğunlukla böyle bir aileler, böyle anne çocukla tek başına kalıyor. Ya baba terk ediyor ya tek başına bırakıyor ve anne çocuğu öldükten sonra bir geliri kalmıyor. Hiç olmazsa böyle bir anneye, aileye devlet sigorta ödemesi gerekiyor. Bu anneye de emekli etmesi gerekiyor. Çünkü bu anne de her şeyini fedakar ediyor, çocuğuna bakıyor. Bu çocuğu sahip çıkıyor ve kendi çocuğunu için kendi hayatından vazgeçiyor. Bu öpülesi aileler, eli öpülesi aileler, anneler, babalar çok değerlidir. Biz bu hususta gelecek hükümetin bir an önce çözüm getirmesi gerekiyor. Bir diğer husus da engellilerin ÖTV'den yararlanıp araç alması. Araçların giderek fiyatlarının yüksek olması engelli arkadaşların amaçları doğrultusunda engelli araç alamıyor. Bir de burada engelli arkadaşların çoğu yararlanamıyor. Niye yararlanamıyor? %90 rapor olması gerekiyor. Bu %90 raporun altında olan arkadaşlar engelli araç alamıyor. Yani ortopedi engelli olan arkadaşlar, elinde ehliyeti olan arkadaşlar bu indirimden yararlanabiliyor. Ama zihinsel engeller, otizmler, görme engelliler, spastik engeller, daha doğrusu ehliyet alamayan engelli arkadaşların raporu %96 olunca bu ÖTV'den yararlanıp araç alamıyor. Çünkü biliyorsunuz araçlar çok önemli. Özellikle engelliler için çok önemli. Bu bir hani artık engellilerin için vazgeçilmez bir ulaşım aracı. Çünkü sağlam kişilerin istediği yere, istediği aracı inip binebiliyor. Engelli arkadaşlar inip binemiyor. Çoğu araçlar uygun değil.
Onun için arkadaşlar bu çözüm getirilmesi gerekiyor. %90'lık raporunu sınırını aşağı çekilmesi gerekiyor. Doğal olarak bu rapor %40 rapor alan ve üstü olan arkadaşlar engelli sayıyor. Sen buna %90 sınırını niye getirirsin? Böyle bir hak veriyorsun. Niye öbür arkadaşlar bu haktan yararlanmıyor? Çünkü zihinsel engelli arkadaşlar annesi babası otobüslerde sıkıntı yaşıyor. Bunu da bir imkan olsa, bunlara da bir imkan olsa kendi imkanıyla araç alıp ve kendi gideceği yeri kafası aramadan ve engelli çocuğuyla rahat rahat gidebilir. Lütfen bunları görmemezlikten, duymamazlıktan gelmeyelim. Bir diğer sıkıntı ise engelli birinin babası öldüğü zaman onun sigortasından ve aylığından yararlanması için %60 raporu gerekli. %60'tan aşağı.